Gerilla savaşı aslında zayıf olanın güçlü olana karşı seçtiği bir savaşma biçimidir. En kaba tabiriyle böyle nitelendirilebilir. Ancak tarihsel olarak gerilla savaşı çatışan taraflardan bir tanesinin düzenli bir ordu olmadığı, politik amaçla yürütülen, genellikle düzensiz halk gruplarının belli bir hedef doğrultusunda dönemin şartlarının ve coğrafyanın uygun getirdiği ortamın kullanıldığı çatışma biçimidir. Gerilla savaşı kavramsal olarak ve kelime olarak 19. yüzyılın başında Fransız ordularının İspanya'da ve Portekiz'de yürütmüş olduğu çatışmalara karşı ya da askeri kampanyaya karşı yerel birliklerin verdiği mücadeleden gelen bir kavram olmasına rağmen tarihi yüzlerce yıl geriye kadar götürülebilir. Örneğin Büyük İskender'in ordularına karşı kilometre karelerce büyük bir alanda yürütülmüş olan çatışmalarda da örneklerini görebiliriz. Haçlı seferlerine karşı Selçukluların yapmış olduğu mücadelelerde de örneklerini görebiliriz. Ya da 20. yüzyılda Çin'de komünist devrimle sonuçlanan Mao'nun önderlik ettiği gruplarda da görebiliriz. Konvansiyonel savaşlar çatışmanın tüm taraflarının devletlerin resmi orduları olduğu çatışma biçimleridir. Oysa gerilla savaşları bu büyük savaş konsepti içerisinde tercih edilen muharebe biçimlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla gerilla savaşı bir taktiktir. Bu anlamda düzensiz birlikleri gerektirir. Düzenli savaş ve konvansiyonel savaşla gerilla savaşını ayıran en önemli özellik budur. Üstelik gerilla savaşında çatışan taraflardan bir tanesi üniforma giymez ve askeri kurallara da tabi değildir. Bu anlamda bakıldığında dünya tarihi boyunca pek çok farklı örnekte gerilla savaşının uygulandığını görebiliriz. 20. yüzyılda dünyanın en bilinen gerilla savaşı örnekleri Çin'de, Vietnam'da ve Küba'da verilmiştir. Bunlar doğrudan NATO'nun müdahalesi olduğu örnekler değildir. Ancak NATO'nun da içinde bulunduğu bazı örnekler vardır ki bunlardan bir tanesi son derece güncel ve tartışmalı bir konu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'a müdahalesi sonrasında NATO kuvvetlerinin Afganistan'a yerleşmesi günümüzde gerilla harbiyle NATO'nun karşı karşıya gelmesinin en sıcak örneklerinden bir tanesidir. Taliban tarafından NATO kuvvetlerine karşı verilen gerilla harbi nihayetinde NATO'nun ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilmesine yol açacak bir noktaya kadar ulaşmıştır. Bu anlamda en azından karşılaştığımız en son sıcak örnek bağlamında NATO'nun gerilla harbi konusundaki yaklaşımının yeterli kalmadığı ve güncellenmeye ihtiyaç duyduğu görülmektedir. Tabii hala bazı bölgelerde gerilla harbini Bir yöntem olarak, bir taktik olarak kullanan bir takım organizasyonlar var. Bunların ekseriyeti terör örgütleri. Latin Amerika'da, Afrika'da, Orta Doğu'da sıklıkla başvurdukları bir yöntem terör örgütlerinin gerilla harbi. Ancak yakın coğrafyamızda bizi en çok ilgilendiren bölgelerde de gerilla harbinin kullanıldığını görüyoruz. Örneğin DAEŞ terör örgütünün ortaya çıkması ve gelişiminde gerilla harbini son derece etkin bir biçimde kullandığı önemli bir vakadır. Suriye İç Savaşı sırasında rejime karşı çatışan grupların önemli bir kısmı gerilla harbini etkin bir mücadele yöntemi olarak kullanmıştır. Bunlar hala bölgemizin, özellikle Orta Doğu bölgesinin bu tür çatışmalara açık olduğunun önemli birer kanıtı olarak karşımızda duruyor. Dolayısıyla en güncel gerilla harbi örneklerini terör örgütlerinin uygulamalarında bulabiliriz.